Bugün çok önemli bir şey söylemişti. Bize demişti ki aşağı inemezsin. Hani inemezsin diyerek söylediği şey vallahi aşağı inemez.
Vallahi aşağı inemez. Bir de sesteki tınıya bakın. Vallahi aşağı inemez. Yani öyle bir yerde ki oradan inemezsin.
Tabii.
Bura ne olabilir?
Tedirgin.
Pencere.
Yani yatak diye düşündük ama pencere daha riskli yani onun verdiği tepkiye göre.
Hayır. Yatak zaten e, oda çok küçükmüş hocam. Bugün de gördük.
Ya da komodin.
Küçücük bir oda.
Şimdi bugün odanın tüm detayını göstereceğim size birazdan. E, bence odayı bir görelim. Sonra odayı gördükten sonra e, Sultan'ın ifadesini görelim.
Evet.
Daha net anlayacaksınız. Çünkü <laughs> Sultan diyor ki ben odada bunu yaptığım için göremedim. E siz oynuyordunuz, konuşuyordunuz biraz önce.
Evet.
Bakalım bunu yapabilir miydi? Şimdi odanın bu zaten her zamanki bildiğimiz hali. Her zamanki bildiğimiz hali. Ya yatağın üstünde diyoruz biz oynama ya da bir şey yapıyordu. Vallahi inemezsin. Ya da diyorum şunun üzerinde mi?
Yatağın üzerinde olduğunu düşünmüyorum Esra. Yatağın üzerinde oynayan insana e, komodin de düşünmüyorum ben.
Peki sence nerede Hülya? Nerede sence?
Çünkü hani komodin üzerindeki eğer bu resim o an sıcağı sıcağına alınan bir gö- poşet, poşet yok.
O resimdeki tek eksik yani bu yok. Poşet yok.
Ama farkındaysan komodin üzeri dolu. Orada oynayamazsın.
İşte devrilmemiş bu arada.
Zaten dolu bir yerde oynayamazsın.
Yani siz pencerenin üstünde olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Bana göre o da pencerenin kenarındaki dar alan var ya hocam.
Orada mı oynuyordu?
Oradan yani zaten öyle demişler ya, orada oynuyordu annem demişler.
Yani şurada mı oynuyordu bu kız?
E orada oynamış. Anne orada, yani Güllü orada oynamış. E, çıkan şeylere göre, ifadelere göre.
Peki o zaman ne demek istiyor vallahi aşağı inemezsin ne demek burada oynarken?
Şimdi canlandıralım kafamızdan. Kapıdan girdim ya da lavabodan çıktım, odama gidecekken orayı gördüm.
Evet.
E gördüm, baktım ne oluyor orada? Ya ayağının birini sarkıtmış olabilirsin. Hani korkutmak amaçlı ya da e, böyle şeysin, kendini çok şey hissediyorsundur. Cesaretlisindir. Aa işte ya arkadaşımı korkutayım demişimdir.
Hı hı.
Anne de bu konuda eğer ki geçmişte denilen şey doğruysa, Tuğyan'ın daha önce bir intihar teşebbüsü olayı doğruysa bunu ben bilemem. Yani bunu Ferdi Bey söylemiş. Bu doğruysa eğer ki anne olarak içgüdüsel bir şekilde panik olmaz mısınız? Evladım yine aman aman gitmiş camın kenarında deyip.
Ben de şöyle düşündüm Hülya. Bu komedi var ya burada.
Evet, evet yarısı.
Acaba komedinin üstüne çıktı da o sırada böyle böyle oynuyor da yani aşağı inemezsin anlamı şu mu? Hani inemezsin düşersin hani kendin inemezsin gibi bir şey mi? Acaba çünkü o da riskli ya buraya çıksam.
Evet, tabii ki riskli.
Yani bir yatağa gidiyorumdur, bir ayağımı buraya koyuyorumdur. Orada bir şey devrilmemesi hususu doğru ama bizim aklımıza şu da geliyor. Yani kadın düştüğünde de bir şey devrilmiyor. Orada çat küt sesi nereden geliyor? Belki sonrasında gelip düzeltildi mi burası?
Onu bilmiyoruz.
Yani zaten <laughs>
Hani komodinin üstündekiler düzeltildi belki.
işte olay yeri inceleme o an çekip incelemeleri yaptıysa, komodinin üzeri dolu mu, boş mu, komodinin üstünde ne vardı o esnada, bunlar bakıldıysa bu onların bileceği bir iş. Bu inşallah ki yapılmıştır yani. Ama bu görüntüdeki komodinin üzerinde her şey var. Oraya ayağını koyup oynamazsın orada.
Veyahut ayağını koymuş olsaydın orada bir şeylerin düşmüş olması gerekirdi yani.
Evet, onları yere devirmiş olman gerekir.
Dağılması gerekirdi. Orada her şey düzgün bir şekilde duruyor.
Şimdi özellikle izleyicilerden dikkat etmenizi istedim. Bu oda çok küçük bir oda. Küçücük gerçekten göründüğü için. Şimdi birazdan ifadeyi de anlatmadan <laughs> önce nereye dikkat etmenizi istiyorum? Aynaya. Dolabın üstündeki aynaya e, özellikle dikkat edin.
Yaz.
Çünkü Sultan'ın ifadesinde bu aynanın önemli bir yeri var. Bir odanın başka tarafından görelim. Bir fotoğraf daha var. Hani odayı daha net detaylı. Şimdi heh, bakın. Ee, burada biri varmış gibi e, yapay zeka ile yapmış arkadaşlarımız.
Evet, evet.
Burada eğer biri güllü boylarında biri olsa aslında kalçasının e, oraya kadar neredeyse geliyor.
Evet.
Gördünüz mü güllü boylarında birinin yani kalça altına kadar, yani burada demek ki şöyle düşüneceğiz. Güllü Hanım'ın boyunu hesapladığımızda yani ortalama burasına kadar geliyor. Yani bir tık daha zor. Bu çok daha alçak hani benim şeyime göre. Görüyorsunuz. Yani aşırı da kısa değil komodine bakarsanız. Yani
Değil.
Evet.
Tabii komedinin hemen hemen farkındaysan sanki komedinin komedinin ölçüsünün bir üstü gibi duruyor.
biz daha böyle dizüstü gibi görüyorduk. Tabii. Hatta bir tane komodinin üst kısmı da sığar.
Evet, evet sığar. Kesinlikle sığar.
Yani o kadar alçak değil.
Tabii.
Alçak değil o kadar, evet.
Yani biz hep bunları aa, çok alçakmış gibi gördük ama şimdi dikkat ederseniz buradan bakınca Güllü'nün boyunda birinin neredeyse kalçasına geliyor.
Tabii. Norm, normal pencerelere göre biraz alçak.
Yani ka-
Yani burası daha sonra çıkmalardan yapılan bir alan olduğu için dolayısıyla normal pencerelerden bir tık alçak.
Evet, öyleymiş.
Ama yine de alçak değil yani.
su ha, alçak. Yani o kadar alçak değil.
O kadar alçak değil. Tabii bizim tahmin
Çok alçak.
Hadi biz alçak, Esra'cığım biz alçak diyelim.
ettiğimiz gibi.
Orası alçak.
Yo, normalden alçak.
Alçak.
Heh, alçak diyelim.
Şimdi bak şunu bakın.
Normalden alçak.
Bu kadarcık alan iki kişi yan yana duramaz. Burası da dar. Kutular var. Oynama, yani düşmesi için şurada olması gerekiyor. Komodini de geçtim. Ben buradan sola geçtim. Ancak burada olacak.
Başka yer yok çünkü.
Yok.
İşte orada olmasını gerektirecek nedeni söz, çözdüğümüz anda olayı tamamen çözeriz.
Sebep ne?
Yani bu kadın niye burada?
Heh.
Bu yani buradan geldim ben. Girişte oynamıyorum. Burada oynamıyorum. Burada oynamıyorum. Burada da alan var.
Bakın, bakın
Şurada da oynayabilirim.
Şuraya olamıyorum. Kutuyu da geçip en köşeye gidiyorum ben. Bu kadar camdan korkan ben camın önüne geldim.
Normalde kızlar ne yaparlar? Aynanın karşısında oynarlar değil mi? Yaptıkları figürleri görmek isterler. Bu aslında hepimizde vardır zaman zaman ayna karşısında, böyle odamızdaki aynanın karşısında müzik açıksa o hareket yapabiliriz.
Hı hı.
Aynanın karşısında oynamak, o, şu tam böyle dar alanda oynamak varken niye camın kenarı? Niye camın kenarı?
Ve bunu tercih eden Güllü oluyor. Bu kadar camdan korkan kadın, cama kimseyi yaklaştırmayan kişi buraya geldim, şuraya gittim.
Evi, ya
Bak burası olsa yine korur. Bak burada oynasa
evet dola,
Tabii.
şuraya gitme.
evet komodin koruyacak onu, evet.
Burada oynasa komodinden zaten düşemem.
Ya zaten Güllü oyun hayatım, Esra'cığım, canımın içi Güllü oynayacak olsa niye gitsin orada oynasın?
Burayı da geçiyor, bakın komodini de geçiyor bunu.
Ya benim aklım bunu almaz arkadaşlar, almaz. Güllü oynayacaksa şu şu arada oynar ya, şu dar alanda oynar.
Evet, şurada oynasın.
Hadi içeri girdim, kızlarıma eşlik ediyorum. Mutluluk, kızlarım da mutlu. Ben de onlara hani böyle benim sevdiğim şarkıyı çalmışlar, belki bana sürpriz yapmışlar diyelim. Hadi ben bir final yapayım, sahne finalim gibi. Ben o şeyin önünde oynarım. Dolabın kenarında oynarım ya.
Tabii.
Tabii.
Kapıdan girer girmez kızlarıma eşlik ederim.
Hadi yine en kötü ihtimal komodinin önünde oynarsın. Orada mesela daha geniş bir alan var. Komodinin önü. Neden komodini de geçtim, iyice önüne yanaştım.
Gideceğim camın köşesine, o dibe, alçak cama ve bütün camların önünde korkuluk var. Sadece o odanın camında yok.
Şimdi Sultan'ın ifadesini özellikle dinlemenizi istiyorum. Çünkü Sultan ne yapıyormuş da görmemiş acaba? Bu arada biz hepimiz iletişimi duyuyoruz biliyorsunuz. Sultan'ın bir ifadesi, seslendirme hazır değil mi arkadaşlar? Şimdi bir Sultan'ın ifadesini lütfen dikkatlice dinleyin.
Telefonla ilgili işlerimiz vardı. O gün biz evdeyken başka kimse yoktu. Biz dışarıdayken de eve kimse gelmedi diye biliyorum. Tuğyan'la eve saat kaçta geldiğimizi hatırlamıyorum. Bu bilgiler kamerada mevcuttur. Akşam geldiğimizde üçümüz de salonda film izledik. Cem Yılmaz'ın filmini izledik. Daha sonra biz Tuğyan ile odaya geçtik. Tuğyan ile aynı odada kalıyoruz. Orada saçımızı taradık. Tuğyan benim saçımı ördü. O esnada Gül Hanım'ın
Toplanmış aşağısı açık.
Toplanmış, hatta açık gibi böyle saç.
Açık. Yani toka takılmış sadece.
Evet, film izlemişler, doğru. Bu da hani Güllü Hanım eşine zaten dediği şey, hep birlikte film izledik. Hatta senin söylediğin filmi izledik.
Evet.
Yani, yani o gece dans gecesi değil. Bu da belli zaten, gider ayak dans açılıyor, müzik açılıyor. Yani o gece film gecesi, belki hep birlikte bir şarap açtılar, e, alkol alındı.
Evet, evet.
Muhtemelen birlikte içildi. Çünkü film izlerken e, eğer hani keyif yaptılar öyle şarap.
Evet. Keyif yaptılar. Evet, keyif, relax, relax oldular.
Evet.
Yarın da düğün var, düğüne gidecekler. Sevdikleri bir ailenin düğüne gidecekler. Relax oldular belki.
Bu arada daha önce de söylemiştim. Bir aydır Sultan neredeyse her gün orada kalıyor ve Tuğyan'la birlikte uyuyorlar. Aynı yatak odasında kalıyorlar. Saçımı ördü dedi ama saç örgülü değildi. Bunu geçtik. Devam edelim.
Hangi odada olduğunu tam bilmiyordum. Ancak biz o gün salona git gel yaptık. Odayla salon arasında. Zaten salonda üçümüz çok fazla oturduk. Filmden sonra müzik açıp oynadık. Biz odadayken roman havası çalıyordu. O esnada da salonda başka bir roman havası çalıyordu. Hatta Tuğyan odadayken birkaç kez Gül anneyi aradı. Müziğin sesini kıs, insanlar rahatsız oluyor dedi. Gül anne yanımıza geldi, bize şakalar yaptı. Ben çok oynamayı bilmem, beni oynatmaya çalıştı. Onun şakasına bize o nokta nokta dedi. Güldük, aynaya bakıyordum. Geçirdiğim kaza sebebiyle alnımda iz vardı. Bu ize bakıyordum. O esnada Tuğyan dans ediyordu. Ben sese döndüm. Döndüğümde Gül anne düşmüştü. Düşme anını ben görmedim. Gül anne soğuğu çok severdi ve pencereler hep açıktı. Ayrıca biz odada sigara içiyoruz. Bu yüzden de pencereyi kapatmıyoruz. O gün ben de ya da Tuğyan ile Gül anne arasında herhangi bir tartışma olmadı. Alkolün etkisiyle Gül annenin yürümesinde biraz dengesizlikler vardı ama tam da hatırlamıyorum. Gül annenin düşerken bağırıp bağırmadığını hiç hatırlamıyorum. O an şoktaydım.
Şimdi ne yapıyormuş o sırada? Aynaya özellikle bakın dedim. O sırada Sultan aynada yüzündeki yaraya bakıyormuş. Geçmişten kalan. Ee, o yüzden de düşüşünü ve hiçbir ses duymadım, düşüşünü de görmedim diyor.
Çünkü çok büyük bir oda. Gerçekten birbirini göremiyorsun. Oda o kadar büyük ki kimse kimseyi görmüyor odanın içinde.
Evet.
Yapmayın arkadaşlar.
Şimdi şöyle, aynadan kendinize baktığınızı hayal edin. At gözlüğüyle mi bakarsınız böyle sadece bir doksan derecelik açıyla sadece önünüzü mü görürsünüz?
Ayna dolap. Dolapta ayna görüyorsunuz.
Yoksa şöyle daha geniş bir açıyla mı görürsünüz?
Arkandaki her şeyi görürsün.
Bir hayal edin aynadan baktığınızda. Aynanın sağında ve solundaki hareketlere de algılarsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla aynaya baktığınızda sadece yüzünüz değil, diğer yerleri de flu bir şekilde görürsünüz.
Tabii ki kesinlikle.
Yani şu şekildeyim.
Dolayısıyla o düşme anını, bakın o aynaya bakın.
Bakın şu şekildeyim. Aynaya bakıyorum. E yanımı şimdi ben buraları görüyorum hep.
Görüyorsunuz.
Aynaya baksam ben böyle yüzüme şey yapsam, bir de aynanın yansıması zaten var.
Evet.
Aynaya baksam ben